Ne işe yarıyor o yağlar acaba?
Aspir yağı omega 3, 6, 9 içerir. Aspir yağının özelliği cilt için çok güzel özellikleri var. Saç için. Fakat en önemli özelliği bunun yağ yakıcı olması. Zayıflatıcı, obeziteye karşı, lahana gibi.
Aa, çok güzel, evet.
<laughs> Yani bunun özelliği birleşimindeki doymamış yağ asitleri doymuş yağları eritiyor.
Hı hı.
Böylece ne oluyor? Zayıflıyor. Bir bayan bizim tanıdığımız 105 kilo.
Evet.
Ne kadar kilo veririm, ne kadar kilo veririm, ne kadar zamanda veririm deyip duruyordu. Yani birçok şey kullanmış, hiçbir şeyin etkisini görmemiş.
Hı hı.
Deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz.
Sonra size mi geldi?
Garantisi yok dedim. Tabii. Yani garanti bilmiyorum yani.
Evet.
Çünkü internete girdiğiniz zaman zaten zayıflatıcı olduğuna dair birçok literatür var. Bunun Avrupa'da, Amerika'da araştırmalar var.
Hı hı. Aynen.
Aspir yağı nasıl kullanılır? Ben dedim ki ona, günde 3 defa bir tatlı kaşığı al. Tamam dedi. Dedi ki bana, fazla alsam ne olur? Bir şey olmaz. Fincan içebilir miyim? Bir fincan. İçebilirsin dedim yani bu da kimyasal bir şey değil.
Evet.
Günde 3 defa bir fincan içmek istedi. İçebilirsin dedim. Yani yan etkisi yok. Ama ben 2 tatlı kaşığı içerim veya en fazla bir çorba kaşığı içerim. Hatta ben mesela salatalara zeytinyağı kullanmıyorum. Aspir yağı kullanıyorum.
Aynı etkiyi yaratıyor nasıl olsa.
Salataya mesela salata yaptığımızda aspir yağı, sirke, limon katarım salatalara.
Evet. Hı hı.
Vücudu temizler, arıtır. Antioksidan, anti-aging. Bayan bir ay sürekli günde 3 defa birer fincan içmiş.
Hı hı.
15 kilo verir. 15 kilo. 15 kilo bir ayda. Ama kilo verirken
Hiçbir rejim yapmaya gerek kalmadan sadece aspir yağıyla.
evet, hiçbir rejim yapmadan, hiçbir şey yapmadan. Ama rastgele bir diyet yaparsa kişi yiyeceklerini, içeceklerini azaltır da zayıflamaya kalkarsa ne olur? Vücudunun orası burası sarkar. <laughs> Yani koltuk altları olsun, karnında, hatta yüzünde. Almanya'da bir bayan böyle rastgele zayıflamış, dikkat etmeden her tarafı sarkmış.
Hı hı.
Yani karnında, göğsünde vesaire. Estetik olarak yüzündeki görünüm olarak sarkma burada çok çirkin olduğu için onu hastane masrafını karşılamış ama kolundaki, bu bacaklarındaki, karnındaki sarkmalara karışmamış.
Evet.
Öylece o sarkık vaziyette kalmış. Yani böyle sarkma olmaması için, vücutta çirkin bir görünüm olmaması için ne yapmak gerekir?
Hı hı.
Bu yağları eriterekten içeride herhangi bir cerahat, curuf vesaire kalmadan güzelleşerek zayıflamak gerekir. Güzelleşerek zayıflamak için işte bu güzelleşerek zayıflatır.
Aslında güzelleşmeye de değinecektik.